Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Borçlular yandım Allah diyecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 8485. kararı 21 Mayıs 2024 tarihli resmi gazetede şöyle yayınlandı. 3095 sayılı kanuni faiz ve temerrüt faizine ilişkin kanunun birinci maddesinde düzenlenen kanuni faiz oranının 1 Taksim 6 Taksim 2024 tarihinden geçerli olmak üzere yıllık %24 olarak uygulanmasına mezkur kanunun birinci maddesi gereğince karar verilmiştir. Türkiye'deki icra dosyası sayısı şöyle: 38.969.260. Eğer bankalara kredi ve kredi kartı borcunuz varsa imzaladığınız sözleşmede yer alan faiz oranları uygulanmaya devam edecek. Ancak yasaya göre icradaki adi alacak verecek dosyalarında 1 Haziran 2024'ten itibaren faiz oranı %24 olacak. Görüştüğüm avukat Birol Yanık, eski borçlar için 1 Haziran 2024'e kadar uygulanacak faiz oranı %9, sonrasında ise %24 olarak hesaplanacak dedi. Alacaklılar sevinecek, borçlularsa yandım Allah diyecek. İcra dosyasının sayısı ekonomist Recep Tayyip Erdoğan'ın uyguladığı politikalarla çığ gibi büyüyor. TÜİK resmi rakamlarına göre icra ve iflas dosyalarının rakamları şöyle: 2015 26 milyon 177 bin 169, 2017 28 milyon 36 bin 357, 2019 31 milyon 485 bin 90, 2021 32 milyon 169 bin 150, 2023 38 milyon 969 bin 260. Değerli okurlarım, rasyonel ekonomi uygulayan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le Cumhurbaşkanı Erdoğan, kamu alacakları için gecikme zammı ve tecil faiz oranlarını da yükseltti. Bu artış da yine Cumhurbaşkanlığı'nın kararıyla resmi gazetede yayımlandı. 6183 sayılı amme alacaklarının tahsili usulü hakkında kanunda yer alan düzenlemeye göre, kamu alacaklarında gecikme faiz oranı her ay için ayrı uygulanmak üzere %3,5'tan %4,5'a çıkarıldı. Amme alacaklarında tecil faizi de yıllık %36'dan %48'e çıkarıldı. Vergi borçluları da yandım Allah diyecek. Değerli okurlarım, Cengiz Holding ve Kalyon Holding gibi bazı yandaş şirketlerin vergi borçları defalarca yandık Allah demelerine imkan tanımadan silindi. Erdoğan iktidarında yandaş şirketlere vergi indirimi, KDV istisnası, gümrük vergisi muafiyeti, KDV iadesi, sigorta primi işçi hissesi desteği, sigorta primi işveren hissesi desteği, yatırım yeri tahsisi, faiz veya kar payı desteği gibi teşvikler sağlanıyor. Bitmedi. Kamu özel işbirliği denilen ve köy olarak bilinen kar garantili sistemle de geçmediğimiz, kullanmadığımız yollardan, köprülerden, tünellerden, havaalanlarından ve hastanelerden de gelir garantili bu sistemle yandaş yatırımcılara devlet garantili milyonlarca dolar ödeniyor. Erdoğan hükümetinin ekonomi politikası şu temele dayanıyor. Fakirden al, zengine ver. Göreceksiniz, çok yakında doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatlarına da zamlar yağacak. Erdoğan ise saraylarında tasarruf tedbirleriyle değil, itibar harcamalarıyla şiir gibi hayat sürmeye devam edecek.